Herkese merhaba. Aksaray İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nin hazırladığı Haziran 2020 çalışma sorularını beraber çözelim. Hemen birinci sorumuzla başlıyorum. Yandaki periyodik tablonun bir kısmı verilmiştir. Sağdaki sütun 8A grubudur. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi sağdaki sütun şurası 8A grubuymuş. 8A grubunda normalde en üstte birinci periyotta helyum bulunmalıydı. Helyum yer almıyor. Demek ki daha aşağıdaki periyotlardan başlamış. KLM elementlerinin son yörüngelerinde eşit sayıda elektron bulunur. Aynı gruptaki elementlerin son yörüngelerinde aynı sayıda elektron bulunur. Bu kurala uymayan sadece 8A'da helyumdur. Ama şekilden anladığımız kadarıyla helyum burada şu anda yok. Dolayısıyla bu ifade bu üç element için doğrudur. N ve L elementlerinin elektron bulunduran katman sayıları eşittir. Aynı periyotta bulunan elementlerin katman sayıları eşittir. N ve L'nin de yan yana oldukları için aynı periyotta bulunduğunu görüyoruz. O halde 2 de doğru. N ve R elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir. Bu ifadeyi biz aynı grupta bulunan elementler için söyleyebiliriz. N ve R aynı grupta mı? Evet. O halde kimyasal özellikleri benzerdir diyebiliriz. Doğru olanları soruyordu. Cevabımız Denizli. İkinci soru. A sıvısına aşağıdaki şekilde olduğu gibi demir parçaları atılıp hemen ardından sönük bir balon kabın ağzına takılıyor. Balon zamanla şiştiğine göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar buradaki balonun zamanla şişiyor olması içinde gaz birikiyor anlamına gelir. Demek ki A sıvısıyla demir parçaları tepkimeye giriyor ve bu tepkimede çıkan ürünlerden biri de gaz halindeki bir madde ki balonun şişmesine sebep oluyor. Kimyasal bir tepkime gerçekleşmiştir. Gaz çıkışı kimyasal tepkimelerin belirtilerinden biriydi. Doğru. Demir parçalarının miktarı zamanla azalmıştır. Tepkimeye giren maddelerin miktarları zamanla azalır. Ürünlerin miktarları artar. Demir parçası burada tepkimeye giren bir madde olduğu için bunu da doğru sayıyoruz. A sıvısının miktarı zamanla artmıştır. A sıvısı da yine tepkimeye giren maddelerden biri. O halde miktarı artmıştır değil, azalmıştır diyebilirdi. Hangileri doğrudur demiş. Cevabımız Bursa 1 ve 2. Üçüncü soru. Aşağıda dünyanın güneş etrafında dolanımının kesiti verilmiştir. Bu şekle göre ifadelerinden hangileri doğrudur?
Kuzey yarımkürede bu tarihten itibaren gündüz süreleri kısalmaya başlar. Öncelikle tarihi bulmalıyız. Dünyanın eğimine bakılırsa, sağa yatık olmasına, güneşe doğru yatık olmasına bakılırsa bu şeklin çizildiği tarih 21 Haziran. 21 Haziran'da kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede ise kış mevsimi başlangıcı vardır. Kuzey yarımkürede bu tarihten itibaren gündüz süreleri kısalmaya başlar. Doğru, çünkü 21 Haziran'da kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşanıyor. En uzun gündüz yaşandı. Daha sonrasında gündüzler yavaş yavaş kısalmaya başlayacak. A noktasından K noktasına gidildikçe gündüz süresi uzar. A ekvator üzerinde bir nokta, K ise güney yarımkürede. Güney yarımkürede bu 21 Haziran tarihinde kış mevsimi yaşandığını ve gündüzlerin kısa olduğunu düşünürsek A noktasından K'ya doğru gidildikçe gündüz süresinin kısalmasını bekleriz, uzamasını değil. Bu yanlış. C ve K noktalarında gece ve gündüz süreleri arasındaki fark en fazladır. C ve K noktaları kutup noktaları. Kutup noktalarında biliyoruz ki gece ve gündüz süreleri arasındaki fark çok fazladır. Hangileri doğrudur demişti. Cevabımız Bursa olmalı. Dördüncü soru. Okuldaki fen laboratuvarında sadece asit baz şişelerinin olduğu bir dolap bulunmaktadır. Ancak şişelerin üzerindeki yazıların bazıları silinmiştir. Fen bilgisi öğretmeni şişelerde asit mi baz mı olduğunu anlamak için şişeleri çıkarıyor ve aşağıdaki işlem basamaklarını uyguluyor. Buna göre öğretmenin tüm sıvıların ne olduğunu belirleme durumu hangi basamakta tamamlanır? Şimdi birinci basamakta şunu yapmış. A ve C şişelerine mavi turnusol kağıdını batırıyor. Sadece A şişesindeki sıvı turnusol kağıdının rengini değiştiriyor. Biz ne biliyoruz? Öndeki metinden anladığımız üzere bu şişelerden hepsinde de ya asit var ya baz var. Başka bir şey olmadığını bize söylüyor. A ve C şişelerine mavi turnusolü batırdığımızda sadece A'da rengi değiştiriyor. Mavi turnusol kağıdının rengini değiştirip kırmızıya çeviren madde asitti. O halde biz burada A'nın kesinlikle asit olduğunu söyleyebiliriz. C şişesine mavi turnusol kağıdını batırdığında renk değişmiyor ve ya asit olacak bu sıvı ya baz, renk değişmediğine göre C şişesinde de kesin olarak baz bulunduğunu söyleyebiliriz. İkinci basamağa geldik. Gelmemiz lazım çünkü henüz B'de hangi sıvı olduğunu tespit etmedik. B ve C şişelerine Fenolftalein çözeltisi damlatılıyor ve sadece C şişesinde renk değişimi oluyor. Fenolftalein bazların ayıracıydı. Fenolftalein bazlarla pembe renk veriyordu. Asitlerle renk değişimine neden olmuyordu. C şişesine damlatıldığında renk değişimi oluyor diyor. Biz zaten C'nin bir baz olduğunu bulmuştuk. B'ye damlatıldığında renk değişimi olmadığına göre o halde demek ki B şişesinde de bir asit var. Bakın ikinci basamaktaki uygulamayı yaptığımızda biz 3 şişede de ne olduğunu tespit ettik. Artık 3. basamağa geçmemize gerek yok. İkinci basamakta tamamlar. Beşinci sorumuz. Remziye öğretmen fen laboratuvarında öğrencilere yol göstermesi amacıyla aşağıdaki çizelgeyi doldurarak maddelerin özellikleri hakkında bilgi vermek istiyor. Buna göre çizelgenin doldurulmuş şekli hangisinde doğru verilmiştir? Hemen o halde biz çizelgeyi dolduralım. Hidrojen iyon sayısı hidroksit iyonu sayısından fazladır. Bunu kimler için söyleyebiliriz? Asitler için. Cama ve porselene zarar verir. Bunu da bazlar için söylüyorduk. Metal kapları aşındırır. Bu asitlerin bir özelliği. Kuvvetli olanı cilde zarar verir. Bu hem asitler için doğrudur hem de bazlar için doğrudur. Şimdi seçeneklerde bu tablonun aynısını arayacağız. Evet, seçeneklerde bizim tablomuzun aynısı olan C şıkkı, cevap C. Altıncı sorumuz da şöyle arkadaşlar. Öğretmen tahtaya çizdiği özdeş küplerden oluşan şekillerden taradığı kısımları kesilerek atılmasını istiyor. Buna göre kalan parçaların zemine uyguladıkları basıncın başlangıçtakine göre değişimi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi şu koyu renkle taranan kısımları kesip atacağız. Sadece beyaz kısımları kalacak. Hemen K şeklini inceleyelim. Bu tarayıp boyadığımız kısmın kesilip atılması bu sistemin, bu K cisminin ağırlığını azaltacak mı? Evet. Yüzey alanını değiştirecek mi? Hayır. O halde yüzey alanı aynı kaldığı halde ağırlığı azalan bir katı cismin basıncı azalır demeliyiz. Seçeneklerimizden de işaretleyelim. Şu ikisinden biri. L cismine bakıyorum. Taranan bölgenin kesilip çıkarılması hem cismin ağırlığını azaltacak hem de aynı oranda yüzey alanını da azaltmış olacak. Bu durumda ne yapacaktır? Bu katı cismin yüzeye yaptığı basınç değişmeyecektir. Aynı şeyi M cismi için de söyleyebiliriz. Taralı kısmı çekip çıkarırsak Ağırlığı azalır ama aynı oranda yüzey alanı da azaldığı için yine basıncı değişmez. Arkadaşlar böyle sorularda şuna dikkat edelim. Eğer bu cisimlerde enine ya da yan bir yüzey parça kesilip çıkarılıyorsa basınçta işte azalma falan gibi değişme olabilir. Ama eğer boyuna bir sütun şeklinde parça kesilip çıkarılıyorsa böyle durumlarda bu katı basıncında değişmez demeliyiz. Cevabımız Ceyhan. Yedinci sorumuz. Eşit bölmelendirilmiş kapta bulunan sıvının kap tabanına yaptığı basıncı öğrenciler 4P olarak hesaplamışlardır. Hemen şuraya bakıyorum. Kaptaki sıvının yüksekliği 2H, 2 diyelim. Sıvı yüksekliği 2 iken basınç neymiş? 4P'ymiş. Bu burada dursun. Ders öğretmeni kabı 180 derece döndürerek öğrencilerine kap tabanındaki sıvı basıncının değişimini soruyor. Öğrenciler soruya şu şekilde cevap veriyorlar. Hangisi soruya doğru cevap vermiştir? Şimdi öğretmen ne istiyor? Kabın 180 derece dönmesini istiyor. Bu kabı bulunduğu yerden 180 derece döndürmek demek şu şekilde bir hareket yaptırmak. Yani bu sefer üzerine oturacağı yüzey burası. Burası ise düşey tarafı olacak. Ne kadar bölme, kaç bölme sıvı var kapta bakalım. 2, 4, 6, 8, 10 bölmelik bir hacimde sıvı var. Eğer şu yüzey üzerinde oturtursak yine 10 bölmelik bir hacim kaplayacak. Yani şurası 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yani bu kutuyu dik olarak düşünürsek 3 yüksekliğinde, 3H yüksekliğinde sıvı olacak. Peki bu sıvının yaptığı basıncı nasıl hesaplarız? Yükseklik 2 iken basınç 4P idi. Yükseklik 2 katına çıkarsa, derinlik yani 2 katına çıkarsa basınç da 2 katına çıkar. Yani derinlik 4 olsaydı basınç 8 olurdu. Derinlik 4 olamamış ama kaç olmuş? 3. O halde burada yan çevrildiğinde sıvının basıncı 4P ile 8P arasında bir şey olmalı. Sevginin söylediği gibi cevap Bursa.